Nasılsınız? Allah Allah. Gel otur gel. Gel ayakta şey yapma. Gel beklesin sen gel otur. Gel otur. Gel kardeşim.
üç on bir, on bir yedi bu şekilde değişen vardiyalarımızı.
Tamam, Zihinsel Engelliler Merkezimizde hem çalışanlarımızla bir görüşüp onları dinleyip onların önerilerini almak, hem de aynı zamanda burada hizmet veren ve alan olarak da şöyle bir moral motivasyon gezisi gerçekleştirip, çünkü gerçekten önemli bir hizmet veriyorsunuz, müthiş bir sosyal hizmet veriyorsunuz, önemli bir kesime hizmet götürüyorsunuz. Nasıl durumlar, nasıl? Nasılsınız? Bu merkezin yapımında çok emeğiniz oldu. Büyükşehir Karaköprü Belediyesi'nin yapımında da diyor ki bu kesime siz iyi bakmanız lazım. Tamam mı? Öyle engelleri yapsın zaten bir şey. Tamam mı? Şu anda bir şey yapamıyorsun. Tabii ki Karaköprü'de hayırlı. Biliyorum. Biliyorum. Halı dokuma merkezini açtı. Kadın kültür merkezleri anlamda. Bayanlar, ablalar, beni az çok tanıyorsunuz aşağı yukarı. Ne düşerse yaparız. Daha böyle merkezleri artırmamız lazım. Aylin Hanım burada, onu da tebrik ediyorum.
Zaman bir ihtiyacımız olduysa yardımcı oldu. Ee, yani bu e, çevre düzenlemesi olsun, buradaki çalışmaların dışında bütün kadınlara olan çalışmaları çok bizi memnun ediyor. Şimdi e, tabii Karaköprü'de değil ama biz hani Balıklıgöl tarafından hani onu genel olarak
Evet, Şanlıurfa. Yani derim ki nasıl Karaköprü'yle özdeşleşmiş.